Başı sağ olsun. Tüm Müslümanların başı sağ olsun. Yer tamamlanmamış olması nedeniyle gıyabi cenaze namazlarının cuma günü. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz korkusuz bir mücahit, inanmış bir mümin olan teslim ederek Şeyh Ahmet Yasin, Abdülaziz El Rantis acısını sabra dönüştüren benim çocuklarımın kanı. O da neden Allah için olmaz? Davasının hak olduğuna nasıl iman ediyorsak
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.
Sana devlet diyenin yüzüne tüküreyim. Rabbim dualarınızda kendi şahsi değil.
Hepimizin başına tek tek bombanın düşmesi gerekmiyor. Bize kardeşlik şuuru ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Bizi ırkçılık illetinden,
İsmail Heniyye 3 oğlunu, 4 torununun şehadet haberini alınca davasını çelik bir iradeye, acısını sabra dönüştüren benim çocuklarımın kanı Filistin halkının kanından daha değerli değildir. Gazze'deki tüm çocuklar benim çocuklarımdır diyen, iman iddiasını mücadele, Özgür Kudüs aşkını şehadetiyle ispat eden Filistin'deki binlerce mücahitten sadece biriydi. Tüm Filistin halkının başı sağ olsun. Tüm Müslümanların başı sağ olsun. Yeryüzünün tüm vicdanlı insanları İsrail terör örgütünün alçaklığına, korkaklığına, azgınlığına tanık olsun. 40 bin masum, mazlum şehidin kanı, 100 bin gazinin acısını dünyanın merhametine, insanlığın uyanışına, zulümlerin son bulmasına vesile olmuyorsa veil olsun. Kundaklara dolan kanların, torbalarda taşınan cesetlerin, paramparça edilmiş bedenlerin, dökülen masum kanların hesabı sorulmayacaksa tüm insanlığa veil olsun.